Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'ndan selamlar, sevgiler. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet, yine bir son gelişme haber. Son gelişme, son gelen bir tweet var. Elon Musk yine tweetledi arkadaşlar. Az önce düştü. Ben de kısa bir Dogecoin videosu çekmek istedim. Tabi bu arada yine Bitcoin ve Ethereum'a bakarak peşinden Doge'yi analiz edeceğiz arkadaşlar. Ne yapıyor, ne ediyor diye bakmaya çalışacağız. Tweet, evet geldi tweet. Hatta size şuradan şey de yapabilirim. Telefondan bunun İngilizcesini an olarak dinletebilirim.
Breaking news. Elon Musk has announced that Doge will accept Tesla.
Evet, diyor ki son dakika diyor. Elon Musk Dogecoin'i Tesla'ya kabul edeceğini açıkladı. Bakalım bunun etkisi Doge fiyatına ne olacak? İlerleyen dakikalarda, saatlerde görebilecek miyiz? Evet arkadaşlar, Doge'ye geleceğim. Doge'ye geleceğim. Bu arada dominans. Dominansta aşağı yukarı oynamalar devam ediyor. Şöyle 15 dakikalık grafiğine bakalım. Bakınız, düşüşler, çıkışlar devam ediyor arkadaşlar. An itibariyle 48-49'a doğru gidiyoruz. Evet. 48,5, 49, 48,94. Kafasına göre takılıyor dominans. 50 diyecek. Evet. Evet, dominansımız böyle. Total 2 market cap'te biraz çıkış olmuştu. Tekrar girişler başladı arkadaşlar. Bakın şu kırmızı mumlarda çıkış vardı. Hatta şey olarak da gösterebiliriz çıkışları. Şuradan açarak bakınız şuradaki çizik alttaki kırmızıydı. Evet, tekrar giriş var. Altcoin'lere giriş var. Yeşili görüyoruz. Çıkışlar, girişler. Arada düşerken panik yapanlar satıyor. Bakıyor ki düşmüyor. Tekrar giriyor arkadaşlar. Bu şekilde yapan arkadaşlarımız da vardır bence mutlaka. Her ne kadar panik yapmayın, satarsanız zarar edersiniz dediğimiz halde bunu yapan arkadaşlarımız var. Çünkü işte şeytan ya, şeytan belki de çok düşecek diyor şimdi buna. Sat diyor, satıyor, aşağıdan toplarsın diyor. Bu sefer o da yukarı çıkıyor sattı. Ne yapıyor? Bu sefer yukarıda daha pahalı alıyor. Yani aynı parayla daha az hisse almış oluyor arkadaşlar. Evet, bunu da vurgulayalım. Bitcoin.
Bakınız ben Bitcoin'i biraz önceki birkaç saat önceki yayınımda dedim ki arkadaşlar 42.500 hedefimiz var. Fakat bu direkt böyle uçak gibi oraya inmez. İnişler çıkışlar olacaktır. Olmadı mı? Benim videomdan sonra tekrar 39 küsürlere düştü değil mi? Düştü. Ama şimdi ne? Şu anda yine 40.150'lerde. Yine 40.000'in üzerinde arkadaşlar. Böyle düşe kalka yukarı gidebilir. Çünkü ben geçenki videomda yine şöyle bir şey çizmiştim size. Bir enstrüman arkadaşlar bu şekilde yukarı direkt gitmez. Burada gelir, geri düşer. Biraz daha yukarı gelir, düşer arkadaşlar. Bu şekilde yükselişler olur. Bu sağlam yükseliştir. Yani öbür şu şekilde yükselişler hiçbir zaman sağlam değildir arkadaşlar. Bakınız şu şekilde yükselişler hiç sağlam olmaz. Şu şekilde yükselişler. Bu şekilde de geri düşer. Bakınız bu şekilde de geri düşer. Ama şu az önceki çizdiğim şekildeki yükselişler, bakınız şu yükselişler sağlam yükselişler olur. Yani geri düşme şansı olur da bunun kadar sert olmaz arkadaşlar. Çünkü bunlar dip yaparak yükseliyor. Bakınız birinci dip ikinci dibin üstünde hep böyle olur. Bu şekilde yükselişler devam eder. Düşerken de aynı hızla düşer. Yani nasıl çıktıysa o şekilde geri çekilebilir. Böyle direkt çıktıysa direkt geri çekilme şansı böyle doğar arkadaşlar. Ama burada ne yapar? Burada bu şekilde geri çekilir. Bakınız. Burada da bu şekilde geri çekilebilir. Yani bunları izah etmek istedim. Tabii ki bu bilen arkadaşlarımız mutlaka var ama yeni bu piyasaya giren arkadaşlar bunu görsün istedim arkadaşlar. Bitcoin yükselişine devam ediyor şu an saatlik grafiğimizde. Peki arkadaşlar 2 saatlik grafiğimize bakalım. Bakınız yükseliş trendi şudur arkadaşlar. Aşağıdaki dipleri birleştirdik mi yön yukarıya doğru. Yükselen trendimiz var. Gördüğünüz gibi trend yükselişte. Bu trendin şu mesela düşüşte olan trendimiz de vardı. Bakınız şuradan açalım. Şu trendimiz düşüş trendidir. Bakınız burası düşüş trend. Tepeleri birleştiğimiz zaman düşüyor. Burası da yükseliş trendidir arkadaşlar. Bu da dipleri birleştirdiğimiz zaman bu da bir yükseliş trendini bize gösterir. Yani şu diple şu dip aynı seviyede değil. Bu dip aşağıda, bu yukarıda, bu daha yukarıda. Bir sonraki dibin üstünde ise trend yükseliştir. Yükseliştedir. Evet, 40.200 oldu. Evet. 40.200 dolar oldu Bitcoin. Ethereum. Ethereum arkadaşlar. Ethereum 2300 dolar. Ethereum'da ilk direnç, destek dirençlerden bahsetmiştim size bir öncekinde. İlk direnç 2400. Daha sonra 2900'e kadar böyle güçlü direnci yok arkadaşlar. 2900'e çıkar. 2900'de 3000'i devirdikten sonra yıl sonu hedefimi zaten ben 5000 dolar olarak söylemiştim Ethereum'da. Bazıları 10.000 dolar dese de benim hedefim 5000 dolar. Bunu birkaç ay önce de söyledim. Hala söylüyorum arkadaşlar. Ethereum için benim hedefim bu. Peki fazla takılmadan Doge'ye geçeceğim. Bir de bugünün Ripple'ına bakalım arkadaşlar. Ripple işte Japonya'dan gelen haberler üzerine yükselişine devam ediyordu ki noktayı koydu yine. Evet, alışlar var. Alışlar var. Yine gidebilir bak. Hala %10'da tutunuyor arkadaşlar. %9'a kadar iniyor, 10'a çıkıyor. Yani 15-16 gibi giderse belki geri çekilmeden devam edebilir. Gitti bir iki defa orayı test etti. Tekrar %10'lara geldi. Belki gece saatlerinde yukarı yönlü hareket yapabilir. Aslında ben bu videoyu gece çekmek istiyorum. Çünkü biliyorsunuz saat 21'de FED toplantıda çıkan kararları açıklayacak Powell. Powell'ın ağzından çıkacak her kelime çok önemli arkadaşlar. Çünkü küresel piyasayı ilgilendiriyor. Bakınız bu altının da durumu çok çok önemli. Buradan çıkacak kararlara bağlı. Evet, buradan çıkacak kararlara bağlı. Altın krizden beslenir. Buradan çıkacak karar çok önemli. Bitcoin'de için de çok önemli. Altcoin'ler için de çok önemli. Yani bütün piyasa için çok ama çok önemli. Bak 27'sinde başladı bu toplantı. 28'i devam ediyor. Sonuçlarını Powell bu akşam saat 21'de açıklayacak. Bakalım sonuçlar ne oluyor? Ne karar aldılar? Hangi yönde karara bağladılar işi? Bunu bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Piyasayı nasıl etkileyecek ona da bakacağız. Hatta biraz geri çekilmeler belki ondan kararsızlıktan olmuş olabilir diye düşünüyorum. Evet, Ripple'da da dediğim bu. Ripple 0.71 yani 80-90'lara doğru uzayabilir bu gece eğer haberi kendine güzel fiyatlama yaparsa. Peki Doge fiyatlama yapıyorum arkadaşlar. Bakalım bu haberin ardından. Neydi Doge ile ilgili haberimiz? Elon Musk az önce size İngilizcesini dinlettim arkadaşlar. Yani tekrar dinleteyim.
Breaking news. Elon Musk has announced that Doge will accept Tesla.
Evet, son dakika olarak Elon Musk Dogecoin'in Tesla'da kabul edeceğini açıkladı tweet'i. Bir tweet geldi, baktım. Tweet'te böyle yazıyor. Evet, dedim ben bunu izleyicilerimle paylaşayım hemen. Haberler olsun. Ha, gelir gelmez arkadaşlar şöyle bir 10 dakika 15 dakika önce düştü bana telefona tweet. Hemen de ben dedim videoyu çekeyim. Arkadaşların haberi olsun.
Bu arada da video çekerken hem fiyat hareketlerini de izlemiş olalım dedim. Anlık grafiğini açıyorum arkadaşlar. Anlık grafiği Dogecoin'in. Bir de Bollinger Bandı'nı da açalım buna. Evet. Anlık grafiğinde Bollinger Bandımızın üzerinde seyretmeye başlamış. Şu an %1'in üzerinde yukarıda görünüyor. Fiyat 20 doların üzerinde arkadaşlar. 20.80, 21 dolara doğru gidiyor. Bu fiyatı, bu haberi fiyatlar mı, fiyatlamaz mı? Bunu önümüzdeki saatler belirler arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Önümüzdeki saatlerde Doge'nin nereye gidip nereye geleceğini görebiliriz. Doge'nin ben şuradan saatlik grafiğini açmak istiyorum. Saatlik grafiğinde. Bakınız Doge 21'lerden en son yine 23'lere kadar çıktı. Doge'de dedim ya 23'te güçlü bir direnç var. Onu önce kırmamız lazım. 23'ü kırmamız lazım arkadaşlar. Çok denedi. Birkaç defa denedi. Eğer bu gece kırarsa yön alır başını. Hele bir de böyle kuvvetli bir haber var arkasında. Elon Musk gibi birinin haberi var. Onu da kendi arkasına alırsa biraz gidebilir diye düşünüyorum. Tabii ki bunlar yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Benim nacizane görüş ve düşüncelerim. Evet. 7 Temmuz o fiyatı bulmuş. 23 doları. Bakalım ne zaman yine 0.23'ü. Evet, 23 Haziran'da da burayı test etmiş, kırmış, geri gelmiş arkadaşlar. Dayanamamış. Bakınız 23 çok önemli. Yani 0.23 dolar direncimiz çok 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 önemli görünüyor. 3 saatine bakalım. 3 saat alışlar var arkadaşlar. Küçük çaplı alış satışlar mevcut. Alış satışlarımız mevcut. Yani dediğim gibi bak burada 23 direncimiz var. Pardon 21, burada 23. Yani şu an 21 direncini kırabilir ama 23 direncinde zorlanabilir. Eğer zorlanmasa 28'e doğru hareketi gelebilir Doge için. Bunu burada belirtmiş olalım. Evet arkadaşlar, Doge'nin yanında bonus olarak kısa kısa bir de Shiba ile BitTorrent'e bakayım. Hemen videoyu hazırlayayım yayın arkadaşlar. Shiba. Shiba'da da %0.32'lik bir yeşili var piyasada. Zaten 1,5 saate yakın oldu yeni fiyata geçeliği Shiba'nın. Aynı 62'lerde Shiba'nın durumu böyle. Yatay seyrine devam ediyor. BitTorrent'te de arkadaşlar BitTorrent'ten yine bir yükseliş gelebilir. Bunu görüyoruz burada. Şöyle bir yarım saatine bakayım. Evet, Bollinger Bandı'nın üzerinde arkadaşlar. Her ne kadar kar satışı alınsa da satış bittiği anda yine yukarı yönlü hareketi devam edebilir BitTorrent'in. Tıpkı önceki yükselişine benziyor şu anki. Onunla yükselmeden önce de bu hareketleri yapmıştı. Evet arkadaşlar, videomu burada sonlandırmak istiyorum. Kanalımıza abone olup like atarsanız çok seviniriz. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni haberlerle karşınızda olmak dileğiyle hoşçakalın.